Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugünkü videomuzda Zoba Jade oynama yapacağız. Biraz heyecanlıyım bugün de. Çünkü bu da hızlı başladık. Hızlı gideceğiz. Bugün moralim iyi. Dün çok kötüydü moralim. Moralim evet. Arkadaşlar moralim diyorsam moralimdir o benim. Yanlış söylüyorumdur %50. Dün biraz Jade'le oynadım. Misket bombası yerine şey taktım. Yüzmeyi taktım. O Elaine'la film mi? Abi bu ne? İkisi de müthiş. Bak. Finch'i Elaine'e basıyorum. Elaine'i çeviriyorum. Film dönüyor sadece. Alabilsem alırdım ya. Çok pahalı ama. Bu arada arkadaşlar oyuna taş yatıracağım. Annem dedi yatırabilirsin dedi. Oyuna böyle birazcık taş yatırıp karakter direkt alacağım. Hiç sandık mandık uğraşmayacağım. Videoda alacağım hatta. Elması videoda almayacağım da sandığı videoda alacağım. Yani eşyaları. Ha, mesela elmasım var. Teklif geliyor. Şuradan bedava dükü alalım. Dükü severiz. Güzel karakter. Oynamasını sevdim. Dükü 8 level yapıp 9 8 oynamıyorum. Mesela nasıl diyeyim size, elmas kaynaklardan en ha, bunlar geliyor mesela. Ucuz teklife. Ha. Mesela benim alacağım şu. Şu. Şu an dur bir dakika, hemen kalem çıkartayım. Fırça. Şunu alırım. Yeterli fiyat. Onunla işte şey gelecek mesela, teklif geliyor. Diyelim bunlar karakter şansı, yani karakter çıkacak. Alacağım ya da karakter direkt başka bir karakter. Romeo gelecek elmasa mesela, onu alırım. Falan fistan öyleli. Paramı asla gereksiz şeyler harcamam. Sandıkları almam herhalde. Özel teklifler almak dışında yani mesela Elaine 69. Of, Elaine iyiymiş ya. Romeo abi mesela Ravi alırdım. Ravi iyi ya. Ama Ravi gidecek işte 7 saate de. Chat ne gitti geldi lan. Gözüm seyiriyor. Bakın mesela Ravi çok iyi. Bu kostümü de müthiş. Ya başka böyle kostümlü şeyler gelecek. Oraya alacağım. CMT. Ya mesela Suzy'yi asla ama Suzy zaten sevmediğim bir karakter. Ravi, Romeo gibi böyle şeyler. Romeo'yu almam 1500 çok pahalı. Ya çok para vermem ama böyle alacağım iyi bir karakterse kesinlikle parayı basıp alacağım. Hiç acımayacağım. Şu an direkt zaten oynayacağız Jade'le. Jade'le zaten dün biraz kastık ve bugün dük oynanış da çekeceğiz. Hadi başlayalım.
Hemen hazırlanıyoruz. Bu videomuzda sohbet olacak. Önceki videomuz gibi ölmüş gibi değilim bugün. İyi, suya artık suya alışkın bir karakter değil yani. Suda hızlı bir karakterim ama yani özelliklerim. Oha, efsane bir koruma dibimde. Abi bak mesela böyle sıkıntılı. Bak abi adam benim canımı zaten yazıyor. Abi Nix var. Bana vurma. Aa, nasıl vurdu o Nix? Ha, bomba atmış. Ama hadi kışa basıyorum ya kaç seferde. İbrahim ben ne izliyorsun amcam? Asiyu Masiyu. Siz nesiniz oğlum? Asi misiniz siz? Asi Ejeri Lehri misiniz lan? İroni yapılı. Evet, gördüğünüz gibi internet dibimde olmasına rağmen sıkıntı çekiyor. Mükemmel ya, zaten bu internetten mükemmel oyun oynanıyor. Babamın interneti 2 metre uzaktan yine çekiyor ama. Anlamıyorum işte bu Vodafone'u. Bir hatta çok çekerken arkadaşlar ben bir oyunu son denemem olsun olsun. Son deneyişim aynı hatayı verirse şey yapacağım, çıkacağım. Ona tekrar gireceğim, interneti açıp kapatacağım. Heh tamam, bir yerde de oyuna ölmüşüm. Aa, Suzy iyiymiş lan. Suzy ile oyuncu yen. Bir oyun oynayan oyuncuyu yen. Steve ile bir oyun oynayan. Ya Suzy'yi almak istiyor muyum? İstiyorum çünkü beleş bir karakter. Tamam, 20-20. Bir de elde karakter alsak dükümü kalırız. Okey, alırım ben bu arada. Oyunu çökmezse mökmezse alırım. Şu an en düşük kupalı Dük bende. Dük'ü hiç oynamıyorum. Erken şimdi bedava Suzy'yi alırsam diğer karakterler bana güzel gelir. Düküm yavaş olduğu için hızlandırma falan aldım.
Ben normal karşılaşma mı girdim lan? Evet, normal karşılaşma. Abi aynı hatayı verme ya. Arkadaşlar oyuncu yüklenmesini bekleyip geliyorum. Arkadaşlar oyunu almadı, üstüne de attı. Şu an oyuna tekrar giriyorum. Alabildiğim en fazla kill 2 falan 3 olur. 15 alırım. 20 alırım, 35 yani. Peşin fiyat. 7 kill falan almam zor zaten, benim için yapacak bir şey değil o. Peki oynayamadığım için zor bir şey o benim için. Şuradaki ok, iyi oku alırım direkt buradaki. Bağıralım, hızlanıyoruz. O şekilde bir de çimenden çıktığımız için ekstra hız alacağız. Hızlıca hızlı oynayacağız. Kümüş çünkü biraz. Ay ya bak beni öldürme, ilk bırak beni. Belki onun kullanmadığı bir şey yok ki. O her şeyi kullanıyor. Abi dükün olayı zaten şey yani. Çimen mimen. Baba tamam bir saniye. Bir saniye baba. Otur otur sen. Ne yapacağım baba?
Niye kapıyı kapatıyorsun?
Gelirler ses yapıyorlar. İbrahim burada en azından susturabiliyor mu onu? Çıktık da kapıyı sert kapat baba. Gelme Hira.
İbrahim'e bakmaya geldim.
Yok. Bak video çekiyorum, gidin.
Orada gel sen buna. Sen gel buraya. Sen ne işin var buna yani?
Ben şey yapıyorum. YouTube kanalıma video çekiyorum ben. Altın bomba olarak gitti olsun ama. Abi nasıl vuramadım ona ya? Şöyle bağırıp bağırma hızımızla beraber koşma gelince yani hızlı bir karakter gibi oluyor. Kısa süre olsa da yanında hızlanıyoruz. Şey için yapıyorum ben, Bruce'u bekliyordum orada da gelmedi. Aha. Benim büyük düşmanım desem yalan olur.
Git lan buradan. Allah, geliyorlar bana düşman bir. Gel buraya. Gel İbrahim, hayır gitme. Gitme. Otur. Alandan çıktım. Can alayım şu an, canım hiç yok. Bomba önemli değil de pek. Alalım yeri. Şu an karşımda bir rakip var. O da çok güçlü bir rakip. Ah, alsaydım engellerdim de. Çok güçlü bir karakter ya bu. Kill alamadım ki bir kill dışında. Önüme hiç adam çıkmadı ya. Adam çıksaydı alırım. Karaktere giriyoruz ve karakterimizi, yükümüzü bir level arttıralım. Arttırabileceğim zaten param var biraz. Şu 5 levelde ne bırakmışım ya ben? Ha, ayakkabı bırakmışım. Oğlum daha girdiğimde paramın yarısı gitti lan. Önce yolu açacağım. Bombanın alanını büyütmem lazım. Mesafesini değil. Yakın savaş bir karakter olduğu için mesafesini büyütürsem çok zaten az büyüdüğü için yararsız oluyor. Zaten bir kerelik yapacağım için buraları izleyeceğim, bazılarının hoşuna gidenler oluyor. Duyduğuma göre. Bilmiyorum şu an benim çok az yorum aldığım için. Duygulardan bunu açalım. Daha dükün tam duyguları oturmadı çünkü çoğunda alamadım duygularını. Param yetiyor, kupa yetmiyor ama. Kasmıyorum kupa buna.
Baya bir para gitti Duke'e ama. Duke'e yatırım yapmış gibi olduk. Duke'e çünkü çok puan geliyor. Ya anlamadığım bir şekilde Duke'e bütün puanlar Duke'e geliyor. Şu an şunu yapayım. Son bir 950 kaldı. Okun hasarını azıcık güçlendik. Zaten suda gitmiyor bu karakter benim. Ben suda pek ilerlemiyorum. Yani bunu yapmaya gerek yok. 3000 sonra en son yapmam lazım. Duke'e verdik kostüm nasıl bir kostüm acaba onu belki. Bu dük güzel güzel. Bu dükü seviyorum yani. Güzel olmasa da. Bombada ben menzile mi? Yarı çapa vermişim. Yarı çap devam. Av tüfeği. Av tüfeğinde ne vermişim ya? Menzile biraz abanalım. Yay. Ya şimdi ben mesafe yay yakın savaşı girdiğim için full. Menzil daha iyi yayda ya. Ay menzil diyorum, mermi hızı. Mermi hızını fullledim. 460 level. Bakalım özelliklerine. Sizi de pek sıkmak istemiyorum. Ama video biraz şey oldu ya, boş oldu. O zaman bu video 20 dakika olsun da yüklemesi uzun sürecek ama olsun. Arkada PUBG var. Arkadaşlar bu arada başka oyunların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Şu an oğlum git buradan. Sana değil ben otursan. Otur oturduğun yerde.
Bir. Evet.
İki kiralık bile üçüncü kilimize ulaşırız. Onun yetişemeyeceğim hızlı ya. Ya abi oyunum dondu ya. Donmasa alırdım onu. Çok hazırlıklı olmam lazım. Ya full çeken bir internet nasıl bir gösteriyor orada ha? Biraz uzak.
Abi adam durdu sanıyorum ben. Kaç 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 kaç. Abi Zek mi ya? Zek de çok güçlü bir rakip. Abi ben nasıl öldüm? <laughs> Abi bu oyunun bug'ı yüzünden ben. Nasıl 25? İki kişi aldım 10 desek. 3 35 almam lazım en az benim. En az. Normal. Mükemmel ya, mükemmel olala. Ben bu şansla var ya lige bile çıkamam. Bu şansla ben oyunu bitiremem bence. Zaten yeni gelen videomuzda gördüğünüz gibi zaten en şanssız oyuncuyum demiştim. Abi nasıl olmuyor? Benim şeyim yedi olmadı. Zek geldi. 4 level Zek. Muhteşem. Zaten hep Zek'le vs atıyorum ben.
Şimdi Deadpool'da. Tamamdır. O Godzilla'nın soldan soldan çekelim. Oley. Gerçekten harikaydın dostum.
Bak abi vuracak boynuz vuracak. Tamam. İzleyen herkese teşekkür ediyorum o videoyu. Ya bu video biraz kötü oldu ya. Diğerleri de kötü oldu da. Ama yine de izleyen herkese teşekkür ediyorum. Dükümüzle kapatıyoruz bu videoyu. İzleyen herkese teşekkürler.